Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Doğukan.
İlk logonuzu gönderiyorum.
Lazio.
Hiç aklıma gelmedi.
Ben de Kartal'dan çıkardım.
Sıradaki logonuzu gönderiyorum.
Girona.
Bu da benim aklıma gelmedi Kaancan.
Sıradaki logonuzu gönderiyorum.
Derby County olabilir mi?
Doğru.
Güzel kesilmiş ama o koça benzettiğim için çok zorlanmadı.
Sıradaki logonuzu gönderiyorum.
Saint Pauli.
Doğru.
Bundesliga iki miydi?
Şu an Bundesliga'da.
Sever misin oraları?
Severiz Kaancan.
Sıradaki logonuzu gönderiyorum.
Fenerbahçe. <laughs> Fenerbahçe.
Ciddi mi?
Oradaki yıldızlardan çözdüm.
Bunu bilemediğim için utanıyorum.
Hazırsanız sıradaki logoyu gönderiyorum.
E, Bodo Glimt.
Doğru.
Geçen gün garajda güzel bir içerik yapmıştık. Oradan aklımda kaldı Bodo Glimt.
Severek takip ediyoruz.
Avrupa'da da bayağı iyi ilerliyorlar.
Evet, bilen kazanıyor.
Oo.
Bayağı <laughs> çekişmeli oldu.
Son logonuzu gönderiyorum.
Antalyaspor.
Doğru.
Hiç gelmedi Antalya aklıma. <laughs>
Kaancan ben çok keyif aldım.
Ben de çok keyif aldım. Tebrik ediyorum seni de, iyi oynadın.
Logo seçimleri de bence çok iyiydi. Buradan da oyunu kazandıran Antalya'ya çok selamlar.
Antalya'mız ülkemizin en güzel şehirlerinden birisidir. Bir ara tatile de gitmek lazım hatta. Ben yakın zamanda bir gideyim oraya. <laughs> İyi gelir. Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.